Herkese merhaba. Sigarayı bırakalı tam kırk dört ya da kırk üç gün oldu. İnanamıyorum ama gerçekten başardım. Bu süreçte neler yaşadım? Elbette ki zorlandım. Yani zorlanmadım desem yalan söylemiş olurum. Elbette ki aklıma geldi. Elbette ki rüyalarıma da girdi. Fakat şu düşünce hiç aklıma gelmedi. Acaba bir kere içsem mi ya diye hiç düşünmedim. Daha önceki bırakmalarımda inanın hep bu aklıma geliyordu. Bakkalın önünden geçerken biri içerken ya bir fırt falan diye böyle düşünüyordum. Mesela dün gece rüyamda gördüm. Bir fırtla başlıyordu ve üç dört sigara içiyordum. Ve o kadar pişman oldum ki. Sabah uyandığımda böyle içtim mi yoksa falan diye böyle korkuyla uyandım. İçmediğim için şükrettim yani. Acaba içsem mi diye hiçbir düşünce olmadı. Canım çekti gerçekten. Şöyle tekrar şu modlara girdim ya, sigara, sigara, sigara diye. Hayattan koptuğunuz anlar oluyor sigarayı bıraktığınızda. Yani beyniniz düşünemiyormuş. Şu kısım uyuşuyor yani. Uyuştu tekrar. Özellikle Ordu'ya gittim. Annemin ve ablamın yanına tatile. Onlar sigara içiyor. Benim eşim de bıraktı aynı anda. Onlar içtikçe yani aklıma daha çok geldi. İçme düşüncesi hiç gelmedi acaba içsem mi diye. Ama çok zorlandım. Yani çok zorlandım. Onlara balkona çıktığında şöyle yaptım, şu moda girdim. Fakat bıraktım. Elin Kar'ı defalarca izledim. Emre Üstündağ'ın videolarını izledim. Aklıma geldikçe YouTube'dan Emre Üstündağ yazdım. Karşıma çıkan ilk videoyu izledim. Elimde kitabı var bu arada. Elin Kar'ın. Onu okudum. Altını çizdim. Aklıma geldikçe ona da baktım tekrar. Yani onlar benim için böyle şey gibi oldu artık. Hani aklıma geldikçe sığındığım bir liman gibi oldu. Ama şu an bunları da düşünmüyorum. kırk üç, kırk dört ya da kırk beş gün civarında hissettiğiniz şu oluyor. Yani benim hissettiğim şu en azından. Bir iki kere aklıma gelmesi. Onun harici yok. Resmen sigara bitti benim için. Bilmiyorum. Hiç başlamayacağım. Hiç içmemiş gibiyim de böyle. Neden içtiğimi sorguluyorum. Sigarayı bırakmayla ilgili bir program indirmiştim. Ona bakıyorum. Cebimde kalan paraya bakıyorum. Ve şöyle güzel bir şey yaşadım. En güzeli de buydu bence. Bir anneyseniz, bir babaysanız bu dediğimi iyi dinleyin. Ordu'ya gittiğimizde işte annemle ablam sigara içiyor. Balkona çıkacaklar. Tuna dedi ki benim annemle babam sigara içmiyor. O yüzden balkona gelmeyecek sizle dedi. Ve o kadar gurur duydum ki kendimle. Ya dedim doğru bir karar almışım. İyi ki bırakmışım. Bununla ilgili Instagram'da büyük bir sayfam var. Yani kendime göre büyük. Sigarayı bırakma grupları açtım falan. Orada da anneler bıraktı. Bu kendimle gurur duyuyorum şu an ya. Bu bir bağımlılık, bu bir nikotin bağımlılığı. Allah diğer bağımlılara yardım etsin. Daha üst düzey bağımlılıkları olanlara yardım etsin. Bunu bırakmak da zor, onu bırakmak kim bilir ne kadar zor. Hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten sigarayı bırakmak da öyle kolay değil arkadaşlar. Ve sigarayı bırakmasını istediğiniz insanlar varsa şöyle davranmayın. Bırak, bu seni öldürüyor, bu çok kötü, bu işte paran gidiyor falan. Böyle yaparsanız o insan strese giriyor ve daha çok içiyor. Yapmak istediğim şey şu anda herkese bunu anlatmak. Herkese dokunabilmek. O yüzden WhatsApp grupları kurdum vesaire. Öyle gidiyoruz. İnşallah siz de bırakırsınız. Sorularınız varsa cevaplamak isterim.
Birinci aydan sonra daha az aklınıza geliyor. O konuda rahat olun. Kendimi inanılmaz özgür hissediyorum. Ya gözümü bazen kapatıyorum ve şükrediyorum Allah'a. Artık aklıma öyle gelmiyor. Kahvemi içiyorum. Bakın, Türk kahvesini bırakmak zorunda falan değilim. Bunu bu arada kendim için bıraktım. Çocuğum için, eşim için vesaire için bırakmadım. Ben sigarayı kendim için bıraktım. Çünkü eğer kitaba, belgesele ve Emre Bey'e, işte Elin Karagör'e başka sorumluluk duygusuyla bırakırsanız gerçekten öyle oluyor. Ee, bir şeyden vazgeçmiş gibi hissediyorsunuz. O sizin için daha değerli hale geliyor. Ben nikotin bağımlısı olduğumu kabul ettim ve buna bir son verdim. Artık mutlu bir içmeyenim. Birisi bana sorduğunda sigara kullanmıyorum diyorum artık. Bu beni çok mutlu ediyor. Sorularınız varsa cevaplayabilirim. İnşallah bırakırsınız. <laughs> Allah yardımcınız olsun. Kabul edin bağımlı olduğunuzu, yani nikotin bağımlısı olduğunuzu ve bunu gerçekten kafanızda bitirin. İlk kez böyle bir duygu yaşıyorum. Darısı başınıza inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.